İşçi Partili Milletvekili ROOS VERMEİJ ve beraberindeki heyet güne Den Haag Emek Fırını'nı ziyaretle başladı. İş yeri sahibi Levent Çetinkaya yeni girişimleri hakkında milletvekiline bilgiler verdi. ROOS VERMEİJ, ekonomik krizin fırınları etkileyip etkilemediğini öğrenmek isteyince fırın sahibi bu soruyu, insanlar eskiden ekmeğin yanında börek, poğaça ve değişik hamurlu gıdalar almaktaydı. Şimdi ise bu yan ürünleri almakta güçlük çekiyorlar şeklinde cevapladı. İşçi Partili Milletvekili ROOS VERMEİJ, Hollandalı Türk işadamları DİAD gibi onlara öncü bir kuruluşun olmasından son derece memnun olmalılar.
Ontzettend goed om, nou ja, om ondernemers met een gelijke achtergrond.
Ben DİAD ve onun üst çatı kuruluşu olan HOGEAF'ın çalışmalarını son derece önemsiyorum dedi.
Ontzettend goed om, nou ja, om ondernemers met een gelijke achtergrond te organiseren en van elkaar te leren. De goede.
Den Haag esnafı ise İşçi Partisi'nin ziyaretinden memnun olduklarını dile getirdiler.
Öncelikle şeyi görüştük, bu semtle alakalı, semtin işte genelde yabancılardan oluştuğunu, burada bazı sıkıntıların olduğunu.
DİAD Genel Sekreteri Gökhan Bektur, DİAD olarak Hollanda'daki Türk girişimcilerin Hollanda'nın önde gelen esnafları haline gelmesi için var güçleriyle çalıştıklarını söyledi.
İyi günler, ben Gökhan Bektur, Den Haag İş Adamları Derneği DİAD Genel Sekreteri. Çok mevzuda görüşüyoruz. Özellikle şu anda kurulmakta olan hükümetin getirecekleriyle alakalı. Türk girişimcilerin, yabancı girişimcilerin kurulan sağ hükümete endişeli bir bakışları var. Şu an.